Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım sizleri neler bekliyor. Ee, niyetler ve dilekler tutulsun. Neyse haliniz, beni her kim dinliyor ve izliyor ise o çıksın falınızda diyelim. Şöyle bir murad ettiklerinizi, aklen ve kalben düşündüğünüz kişi olabilir, iş, kariyer olabilir, her ne düşünüyor iseniz gözünüzün önünden geçirin. Ve neyse halim o çıksın falımda deyin. Bu fal sizin olsun, şöyle bir bakalım. İlk etapta sanki böyle e, biriyle iletişime geçme, geçmeme, konuşup konuşmama, arayıp aramama, gidip gitmeme gibi gibi ikilemleriniz var. Bakın iki fikirde kalmış gibisiniz. Aranızdan biriniz o kadar çok zor durumdasınız ki. Böyle nasıl desem, birinden borç aldınız ödeyemediniz mi? Veyahut bir arkadaşınız, bir dostunuz birinden borç aldı ödeyemedi, ona yardımcı oldunuz. Ya da o kişi işte bir yerden borç istedi, ona kefil oldunuz. Bilemiyorum ama sanki böyle işte e, bir çıkmazda gibisiniz. Gene borcu borcu kapat, borcunuzu borçla kapatma gibi bir durumunuz olabilir. Veyahut da kefil olduğunuz kişinin borcunu mecburen siz başka bir kişiden hiç istemeyeceğiniz, aklınıza hayalinize gelmeyen veyahut da bilemiyorum ya hani ummadığınız bir kişiden e, işte borç isteme gibi bir konunuz gündem olabilir. Bu kapanacak mı? Kapanmayacak. Çünkü bir taraf kapanıyor, bir taraf açılıyor. O kişi size borcunu ödeyecek mi dediğimde ise olunca ödeyebilir ama ne zaman olacak? Bunun ile alakalı bir takım stresli durumlarınız olabilir. Eğer benim böyle bir konum olmadı diyor iseniz bakın e, tehlike çok büyük diyebilirim ya da çok büyük bir tehlike söz konusu olabilir. Sizden e, bizzat borç isteyen bir kişi de olabilir. Buna belki yüklü miktarda para vereceksiniz. Sonra size geri dönüşü olmayacak. Veyahut da bu kişi işte sizin kefil olmanızı isteyebilir. E, daha sonrasında e, belki gerçekten ödeyemiyor. Belki de bilemiyorum artık konuyu. Ama bu parasal mevzu sizin başınıza kalabilir. Ah ah elim, bir elim burada olsun bari. Bir elim burada olsun bari. <laughs> Ne yapayım canlar? Tripod alana kadar. Anacığım eğer borç alıp birilerine vereceksiniz, bu şurada bana da bir tripod gönderin bari. Ya da şöyle bir süper teşekkür bir şey yapın da kendime tripod alayım dermişim. Neyse, uzun lafın kısası. Şakayı bir kenara bırakalım. Yani böyle e, size kefil olmanızı isteyen bir kişi olabilir. İşte yok ben gününde ödeyeceğim de, ayında ödeyeceğim de, vadesinde ödeyeceğim de. Sakın ola sakın kendinizi tehlikeye atmayın, sıkıntıya sokmayın. Hani az bu iki bin, üç bin, beş bin, on bin ya da böyle kefil olunmaz da hani işte elli altmış binlik bir mevzu olmayabilir. İşte artık e, yüksek rakamlar görülmekte. E, dediğim gibi eğer böyle bir konu olmadıysa size sanki böyle işte nasıl desem Şöyle şunu iteyim öte. Ah tripodcum. Tripodcum sen ne istiyorsun? Sen niye durmuyorsun, konuşturmuyorsun beni? Ah ah ah. Beş gün içerisinde, beşli bir vadede dediğim gibi hiç kimseye ne paranızı kaptırın, ne pulunuzu kaptırın, ne de kimseye kefil olun. Kefil olma gibi durumlarınız asla olmasın. Hani böyle nasıl desem, e, güvensiz bir kişi değil. Hani dostlarınıza da hemen şüpheyle yaklaşmayın. Aa bu benden para istedi ama geri ödeyecek mi ödemeyecek mi? Bu az bir rakam değil. Mesela ev alacaktır. Veyahut da e, yüklü miktarda işte ne bileyim farklı bir yerden e, borç istenmemesi gereken bir yerden, alınmaması gereken bir yerden faiziyle almıştır. Siz de kefil göstermiş olabilir. İşte ne bileyim belki yanında e, üzerine bir e, eşya, işte maddi bir konu olmadığı için e, bir ne derler ona? Hani bir garanti olacak <laughs> birini getirmeleri istenmiştir. E, o kişinin yanında siz mi gittiniz ya da sizin adınız mı verdi? İşte bu kefilimdir, ben ödemezsem bu öder gibi. Siz de güvenip kesin bu borcunu öder, sıkışık durumda deyip asla kefil olmayın. Tabii ki sizden işte yirmi bin, otuz bin, elli bin borç isteyenlere borç vermeyin demiyorum. Benim iste dediğim rakam burada çok büyük görünüyor. O paranın altında siz kalabilirsiniz ve ciddi anlamda sıkıntı çekebilirsiniz. Hani aman bir şey olmaz, ne olacak, işte öder, kefillik de neymiş gibi gibi sakın bu tarz konuların altına girmeyin. Dediğim gibi çok büyük bir tehlike söz konusu olabilir. Ee, bu ödenmediği takdirde sizin başınıza bir takım sıkıntılar açılma gibi durumlarda mevzu bahis olabilir. Hani gene söylüyorum, aa hemen bu falın üzerine birisi gelir sizden on bin, yirmi bin, otuz bin ister. Bu öyle bir konu değil. Yüksek bir rakama kefil olma gibi durum içerisine girmeyin. Hani elden para vermeyin demiyorum. E, tabii ki borç isteyene elden verebilirsiniz. Yani biz de sonuçta e, herhangi bir istediği zaman hani olduğu kadar veriyoruz. Ama kefillik konular sıkıntılı. Kendinizi bu tarz konuların içerisine sokmayın. Bir şey görüyorum ki söylüyorum. Ee, yani ben böyle bir nasihat değil de ay, güzel bir şekilde ay, anlatmaya çalıştım. Evet, burada yani zorluklar altında <laughs> video çekiyorum. Ya Rabbil Alemin, durmuyor, tripodum durmuyor. Oynamazsa neler anlatacağım size de. Bunun akabinde sizin de alacaklarınız var. Bakın aranızdan birinizin geçmiş ile alakalı verdiğiniz paralar olabilir. Kendi elinizle verdiğinizi neredeyse ayağınızla isteme konumuna düşebilirsiniz. Ama istemeyeceksiniz. Çünkü olsa öderdi diyorsunuz. Lakin aradan yıllar geçmiş de olabilir. Hani yıllardır hiç mi parası olmadı gibi gibi.
Birazcık aranızdan birinizi parasal anlamda hani nemalanmak, işte kullanılma enerjisinde gören birileri de olabilir. Para mevzularına, maddi konulara karşı biriniz niyet etmiş olabilir. Para ile alakalı çok fazla sıkıntı çekme enerjisinde olabilirsiniz. Bundan sonra diyorsunuz işte yani borç verip de yıllardır alamadığınız kişilerden bahsediyorum. Farklı kişilerden değil. Bir daha bir kuruş istese hani kılımı kıpırdatmam dediğiniz bir durum içerisinde gördüm sizleri. Ama sizler yaparsınız ya. Yapmazsınız bir, diye bir konu yok. Çünkü yufka yürekli ve merhametli kişiliğe sahipsiniz. Sonlandırmak istediğiniz bir ilişkiniz olabilir. Size fayda getirmeyen, faydadan çok zararı olan, sonlandırmak üzere olduğunuz bir ilişkiniz burada görülmekte. Ee, böyle nasıl desem hayatınıza e, girecek olan uğruyla, kısmetiyle, böyle size gerçekten bereketiyle gelecek olan birileri var. Yani belki de şu ana kadar hayatıma giren kişi ya da kişiler her kimse, bekar olanlar için tabii ki uğursuzluk getirdi diyor olabilirsiniz. Nerede uğursuzlar, nerede kudubetler, nerede işte şeyler beni buldu diyor olabilirsiniz ama bu devran böyle dönmeyecek. Şansıyla, bereketiyle, uğruyla, kısmetiyle size gelecek olan kişiler de var. İkizler Burcu'ndan bir kişiyle bir ortaklık, bir çalışma, bir dostluk meydana gelebilir. Aslında var ya aranızdan biriniz öyle bir konumdasınız ki bazı ikizler burçlarıyla hiç anlaşamıyor iken bazı ikizler burçlarıyla da şekerpare bal kaymak gibisiniz. Ruh eşi bir ruh ikizi gibisiniz. Yengeç burcu ya da akrep burcu olabilirsiniz aranızdan biriniz. Gerçekten ikizler burçlarıyla ayrılmaz ikili, bay ya da bayansınız fark etmiyor. Hem cinsinizde olabilir, karşı cinsinizde olabilir. Akrep ve yengeç olabilirsiniz. Ciddi anlamda ikizler burçlarıyla bir dostluk, bir arkadaşlık gündeminizde olabilir. Dediğim gibi bazı ikizler burçlarıyla böyle bir şeylik, negatiflik olurken aranızda belki istemsizce üçüncü kişiler yüzünden olabilir. Ama bazı ikizler burçlarıyla da ayrılmaz ikili konumunda olabilirsiniz. İşte ruh eşi gibi, bay ya da bayan fark etmiyor. Dostlukta da arkadaşlıkta da aynı. Her iki taraf da birbirini anlıyor. Her iki taraf da birbirini tamamlıyor. Böyle birbirinize maddi ya da manevi destekleriniz olabilir. Her iki tarafta birbirini bir zor durumdan çıkarma gibi konular olabilir. Yani çok güzellikler gündeminizde olacak mı? Olacak. Böyle aşk yönünde de size karşı çekim yaşayan kişi sanki böyle bir nasıl diyeyim ya, damdan düşer gibi bir açılma enerjisinde olabilir. Şakkadalak hem ilk etapta bir adım atacak, hem bir teklif yapacak, hem de böyle el uzatıyor gibi size.
Hani ani bir evlilik teklifi mi desem, yıldırım aşkı derler ya, böyle bir konuda bazılarının için gündem olabilir. Aranızdan biriniz de aylardır yıllardır çıkıyoruz ediyoruz ama bir evlilik teklifi yapmadığın gibi birine sitem edebilirsiniz. Bu kişinin maddi anlamda sıkıntıları olabilir. Bu kişi size öyle bir şaşalı bir işte düğün, nikah ya da nişan, söz yapmak istiyor ki şu an vakti ve saati uygun olmadığı için. İnsanoğlu hayatta bir kere evlenir derler ya. Tabii ki iki üç olabilir. O Allah'ın kısmeti. dokuza kadar da gidebilir yani. Ama e, mümkün mertebe bir kişiyle hayat yolunda ilerlemek değil mi? O yüzden diyorum. Diğerlerini kınıyorum ya da ayıplamıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Hani hayatta bir kere yapacağım bir mevzu, nişan olsun, işte tören olsun, düğün olsun. O kadar şaşalı bir e, hayali var ki. Bu yüzden ağırdan alma enerjisinde gibi. Sizin isminizde Samsun'un S'si olabilir. Karşı tarafın adında da Samsun'un S'si olabilir. Yani bu kişinin hayalleri size işte gelecek vaat etmek, elle tutulur gözle görülür bir konum yaratmak. Yaratmak Allah'ın işidir ama işte böyle ilk önce bir ev alma gibi durum olabilir. Ondan sonra güzel bir söz, nişan, düğün. Hani böyle ah, aklında fikrinde olmadığınızı düşünebilirsiniz ama varsınız. Aklındasınız, fikrindesiniz ve zikrindesiniz. Sadece ve sadece doğru zamanı bekliyor, doğru zamanı kolluyor olarak görülmekte. Ailenizden birileri bu kişi seninle ciddi değil, işte uzaklaş deme enerjisinde olabilir. Ama öyle bir konu yok. Ailesi e, böyle nasıl desem ya, bayanın ailesinden birileri söyleyebilir ya da sizin ailenizden, yani işte kız şey, beni dinleyen kız şeyin ailesinden birisi böyle diyebilir. İşte bu niyeti ciddi olsaydı işte bir söz olurdu, nişan olurdu falan filan gibi. Ama söz ve nişan olduktan sonra zaten düğün çok fazla ertelenmiyor. Ama olduya bittiye getirmemek için, zaten yaşınız da küçük görünüyor, bekleme enerjisinde olan birisi burada görülmekte. Hayalinizden de güzel size bir ortam hani yapmak istiyor, ayarlamak istiyor da diyebiliriz. Yani böyle bir takım laflar, sözler ile alakalı olumsuzlukları ortadan kaldıracaksınız. Sizin ile alakalı asla sırrı olmayan, işte sanki uyumsuzsunuz, işte işte kötü enerjide gibisiniz gibi gibi. Hani kendi yaptığı kötülükleri size mal etmeye çalışan, kendi yaptıkları şeytanlıkları size mal etmeye çalışan, kendi yaptığı dedikoduları size mal etmeye çalışan birileri olabilir. Mesela kendileri birbirinin ardından konuşmuştur. Şimdi birbirinin derler ya okunu yiyorlar diye. Ee, ama ne hikmetse size sanki işte ona onu diyor, buna bunu diyor deme enerjisinde olabilirler. Siz sırf bu dedikodulardan uzak durmak için sanki herkesle iletişiminizi kesmiş gibisiniz. Ama o gudubetler durmuyor. Herkes birbirinin ardından atıyor, tutuyor. Yani ne hikmetse de e, işte gene sizi, ya varlığınız yok ama adınız geçiyor. Böyle bir enerjide olabilirsiniz. Tınlayacak mısınız? Tabii ki.
Tınlamayacak olarak çıktınız. Fiziksel anlamda, psikolojik anlamda bir takım sıkıntılar çekiyor olabilirsiniz. Birinden bir danışmanlık alabilirsiniz. Aynı zamanda gene psikolojik anlamda o alanda, o dalan, o dalda, dalanda dedim olabilir. Böyle şey kesmiyorum buraları. Doğal kanal benim kanal tabii ki. İzleyene, dinleyene can feda değilim. Destek verene de. Ee, o alanda bir kişiyle tanışma olasılığınız yani yüzde doksan olabilir. Ya da o alanda bir kişi sizi tanıyor ise bu kişiden size bir adım gelebilir. Çok güzel bir arkadaşlığınız, çok güzel bir dostluğunuz. Yani ister dost olarak kalabilirsiniz, ister aşk olarak devam edebilirsiniz. Ya böyle çok güzel bir, nasıl diyeyim, bağlar kurulacak. Evet, e, burada da böyle sanki birkaç parça bir yerlerden ufak tefek alacaklarınız gelebilir. Ama yüklü miktarda alacaklarınız daha bekleme enerjisinde olacak. Akıllanma enerjisinde olacaksınız. Başkaları yüzünden çok büyük borçlar altına girmiş olabilirsiniz. Keşke o borçlar ödemekle yükümlü olduğum ya da benden talep edilen borçlar keşke hani benim olsaydı ya da ben harcasaydım deme enerjisinde gibisiniz ama yapacak bir şey yok. Bu da demek ki Allah-u Teala onu size yönlendirdi bir şekilde. Ya da şeytanın oyununa geldi. <laughs> Yani burayı ben bile bilemiyorum. Hani ya gerçekten bir çıkmazdaydı, kefil olarak Allah sizi size yönlendirdi o kişiyi yardım etmeniz için ama siz zor duruma düştünüz ya da şeytanın oyununa geldiniz. Kendi kendinizi çıkmaza sokmuş olabilirsiniz. Bakın özellikle parayla alakalı çok e, agresif tartışma. Hani e, böyle madem borçlusunuz e, bir de üstten üstten konuşup da e, yani böyle olmayacak sıkıntılar başınızı açmamanızda da fayda var diyor fincanımız. E, kavgadan, tartışmadan, maddi konular ile alakalı uzak durun. E, bir şekilde ayarlayacaksınız ama. Yok, ayarlayamayacak değilsiniz. Siz her işin altından alnınızın akıyla kalkan bir yapınız var. Yani ne yapacak edecek, gerekirse başka yerlerden siz borç bulacaksınız. Borç yiğitin kamçısıdır demişler. Sizin olmayan bir borcu kapatacaksınız. E, aldığınız borcu da üç ay içerisinde kapatma gibi bir durumunuz olabilir. Çünkü aranızdan birinizin üçlü bir vade içerisinde bir böyle parasal anlamda rahatlayacağınız görünüyor. Maddi kapılarınız açılmış ama e, yani böyle zamanı var. Özellikle üç ay. Mesela ne olabilir? Ekim, Kasım, Aralık. Mesela Aralık sonu gibi, Aralık gibi aranızdan birinizi e, anlaşma o şekilde olabilir. Hani yüklü miktarda elinize para geçebilir. O zaman zaten ciddi anlamda rahatlayacağınız görülüyor. O zamana kadar dişinizi sıkmanızda fayda var. Ama ilk etapta kurtulmanız gereken bir borç var. Yoksa bu sizin sanki ensenizde gibi. Bakın sanki gölge gibi, yani böyle işte sen kefil oldun gibi gibi gölge gibi peşinizde dolanan Böyle bir alacaklı görülmekte. Bu kişiyle başınız sıkıntıya girebilir. Ee, bu size bir ders olsun. Hiç kimseye bir daha asla böyle olmayın diyor. Gene gene uyarmakta. Bu sefer parayla alakalı konular ağırlık bastı. Bir de gene sizin yurt dışı bir bağlantınız olabilir. Ya yurt dışından bir kişi size arkadaşlık teklif edecek. O şekilde taşınacaksınız. Veyahut da sevdiğiniz kişiyle işte bilmiyorum evlilik dolayısıyla yurt dışına gitme gibi durumlarınız da olabilir. Ya da bulunduğunuz yerde değil de orada belki doyduğun yer derler ya, ekmek kapısı ya da gelirler daha yüksek olabilir. Ama şu an yapabilir miyim, yapamaz mıyım, bu gidişin işte dönüşü de olacak gibi gibi bunları düşünme enerjisindesiniz. Kendinize işte bir yıl gibi bir süre tanımış olabilirsiniz. İşte düşünecek, taşınacak, belki e, yani önümüzdeki yaza da ayarlamış olabilir bunu aranızdan biriniz. Adınızda Yozgat'ın Y'si olanlar, hayırlı haberler, kısmetli haberler sizlere doğru gelecek. Fincanın dibinde koskoca Y harfi çıkmış. Yani böyle e, geçmiş ile alakalı sıkıntılarınız var ise bu sıkıntılar ortadan kalkacak. E, ondan sonra kırgınlıklar, küslükler bitecek. Şifalanmanız olacak. Maddi ve manevi çok güzel yerlere geleceksiniz. Kız çeleri özellikle yüreğinizde bir sıkıntı var. Olmaması gereken konular ve durumlar oldu. Olmuşla ölmüşe çare yok. Bundan sonrasına bakmalıyım diyor gibisiniz. Hem maddi hem manevi hakikaten üstünüzden atacağınız sıkıntılarınız görülmekte. Refaha kavuşacak olarak çıktınız. Böyle nasıl desem bilemedim ama size gelecek olan bir hayırlı kısmetin, hayırlı bir işin önüne geçmek isteyen kişiler olduğu kadar sizi düşünen sevdikleriniz de var. Sanki size yardım etmek istiyorlar, el uzatmak istiyorlar, size destek vermek istiyorlar, sizi hani yüceltmek isteyen birileri var. Varlığınız birilerine armağan gibi. Sanki sizin varlığınız bile birilerini mutlu etme enerjisinde, sizi kaybetmek istemeyen de kişiler var. Ama gene söylüyorum, gölge gibi peşinizde olan bu para mı, alacak mı? Ben para alacak olarak gördüm ama aşk hayatınız ile alakalı da bir durum olabilir. Ya da size negatiflik vermek isteyen, olumsuzluk yaşatmak isteyen, düşmenizi bekleyen e, böyle bir kişi de olabilir. Sanki bakın gerçekten gölge gibi ardınızda çıkmış bu kişi. Evet. Haneniz ile alakalı yapmanız gereken bir takım değişiklikler var. Para sıkıntısı ile alakalı e, böyle halledemediğiniz durumlar yüzünden ertelemiş olabilirsiniz. Bu konuyu sanki böyle iki ay içerisinde çözüme kavuşturacaksınız. Düğün ya da nişan ile alakalı bir takım organizasyonlar da sizleri bekliyor olacak. Ertelediğiniz e, bir seyahatiniz olabilir. Buraya nasıl diyeyim iki üç günlüğüne gitme enerjisinde de bazılarınız sanki görülmekte. Kapı eşiğinde karşılaşacağınız, konuşacağınız böyle size Hızlı adımlarla gelen, hayırlı haberler verecek olan birileri görülmekte. Ansızın başlayacak olan dostluk ya da eskiden dost olduğunuz ama küstüğünüz kişiler ile yeniden karşılaşma gibi durumlarınız olabilir. Eski işinizden, eski mahallenizden, eskide tanıdığınız dostlardan ya size adım gelecek ya sizden onlara adım gidecek. Ama sizler e, bilemiyorum, bir iletişim probleminiz, sorununuz olabilir. Ya telefon ile alakalı bir sıkıntınız var, ya karşı tarafın numarasını bilmiyorsunuz, ya sizin numaranızı bilmiyorlar, ya da sizin telefonunuza bir sıkıntı oldu. Bilmiyorum ama burada sanki ciddi anlamda kurulacak dostluklar, arkadaşlıklar, yeni dostluklar, çınar ağacı gibi yıkılmaz dostluklar olabileceği gibi eskide dost olduğunuz ama sonrasında aranıza limonlik ve kırgınlık, küslük girdiği ya da araya mesafe girdiği kişiler ile yeni başlangıcınızda gündeminizde olabilir. Sanki kapı eşiğinde birilerini karşılıyor gibisiniz. Hanenizde bir kutlama yapabilirsiniz, bir tören yapabilirsiniz. Bilemiyorum ama böyle kucaklaşmalar, sarılmalar, uzaktan gelenler, uzaktaki yakınlarınız ile alakalı sohbetler, hayırlı haberleriniz olacak. Düşmelere karşı, ufak tefek kazalara karşı dikkatli olun. Yani böyle kırıklar, çıkıklar gündeminizde olabilir. Sağlık sorunlarıyla cebelleşmek zorunda kalmamak için daha dikkatli olun. Aklınız, beyniniz yerinde olsun. Ee, böyle tabii ki kaza ve kaderin Allah'tan geldiğine inanmak birinci şartımız. İnanmayan kafirdir. Ama Allah-u Teala da bize birazcık beyin veriyor. Hani dikkatli ol diyor. Aklın bir karış değil beş karış havada olmasın gibi gibi. Ya da bastığın yere dikkat et ki düşüp bir sıkıntı yaşayamayasın. Ee, birazcık yatış enerjisinde olabilirsiniz. Yani dikkat edin diyor. Bu aralar sanki düşüp bir sıkıntı yaşama gibi durumlarınız da olabilir. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Anacığım ben bu tripodu ayarlayana kadar videolara ara vereceğim sanırım. Yani <laughs> yapacak bir şey yok. Ha, ay belim ağrıdı burada video çekene kadar iki büklüm. Hoşçakalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.